Amr bin As anlatıyor. Kureyş'ten benim gibi düşünenlere şöyle dedim. Beraberce gidip Habeş kralı Necaşi'ye sığınalım. Eğer Muhammed bizim kavmimize galip gelirse biz Necaşi'nin yanında kalırız. Onun elinin altında olmamız Muhammed'in elinin altında olmaktan daha iyidir. Eğer bizimkiler galip gelirse zaten bizi biliyorlar. Onlardan bize sadece iyilik gelebilir. Bu fikirle Necaşi'nin huzuruna girdim. Daha önce yaptığım gibi secde ettim ve dedim ki, Ey kral, ben yanından çıkan bir kişiyi gördüm. O bize düşman bir kişinin elçisidir. Onu bana ver ki öldüreyim. Çünkü o bizim ileri gelenlerimizden birçok genci öldürdü. Necaşi dedi ki, kendisine Musa'ya gelen en büyük namusun Cebrail'in geldiği bir kişinin elçisini sana vermemi nasıl isteyebilirsin? Beni dinle de ona tabi ol. Çünkü o hak üzeredir. Bunun üzerine ben de, o halde onun namı hesabına İslam üzerine benimle biat eder misin dedim. Necaşi, evet dedi ve elini uzattı. Ben de İslam üzerine Necaşi'ye biat ettim.